Enbursa.com ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Etimesgut Belediyesi Atatürk Stadı'ndan maç sonu canlı yayınımızla sizlerle birlikteyiz. Bursaspor TFF 2. Lig Beyaz Grubun 8. haftasında deplasmanda Ankaraspor'la karşılaştı ve Yeşil Beyazlılar Ankara deplasmanından 1-1 eşitlikle dönüyor Bursa'ya. Az önce takımda stat'tan ayrıldı ve otobüse binip Bursa'ya doğru yolculuğa harekete de başladı. Bursaspor'un tek golünü Emre Tepegöz kaydetti. Ankaraspor cephesinden skora eşitlik getiren gol ise Sedat Cengiz'den geldi. Bursaspor 7. maçında 7 puana ulaşmış oldu ve Yeşil Beyazlılar ayrıca ilk deplasman puanını da almış oldu. Bu zamana kadar deplasmanda hiç puan elde edemeyen Yeşil Beyazlılar Ankara'dan 1 puanla dönüyor. Bursaspor Ankaraspor'la 1-1 berabere kaldı ancak bu maçtan ziyade Bursaspor camiasının gündemine bomba gibi bir olay düştü. Maç devam ederken o da FIFA tarafından Bursaspor Kulübü'ne 2 dönem getirilen transfer yasağı cezası değerli izleyenler. Bursaspor Kulübü maçın devam ettiği esnada bu bilgiyi açıkladı ve açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Bursaspor'un geçmiş dönem oyuncularından Tim Matavz, Luka Çapan, Ofosu ve Namık Alaskarov dosyalarından kaynaklı Bursaspor'a bir ceza geldiği belirtildi ama bu açıklamada Bursaspor'a gelen 2 dönem transfer yasağı cezasını sadece 4 futbolcu açıklamada belirtildi. Geçmiş dönem üzerindeki oyuncular ve geçmiş dönem dosyalarından bahsedilmedi. Bu açıklamanın ardından Bursaspor'un eski yöneticileri de bu duruma tepki gösterdi değerli izleyenler ve bunun bir algı operasyonu olarak yönetildiği şeklinde de açıklamalarda bulundular. Bunun üzerine Bursaspor eski yönetimi Emin Adanur da konuyla ilgili bu akşam tüm noktalara açıklık getirecek ve saat 9.30'da yani 21.30'da Twitter üzerinden Enbiya Topal kullanıcı adıyla olan hesaptan canlı olarak sohbet odasına katılacak ve burada Bursaspor'a gelen transfer yasağı cezası ile ilgili tüm merak edilenleri en ince noktasına kadar tüm açıklığıyla anlatacak ve bu sohbet odasında sadece 2 kişi konuşma olacak. Bir konuk olan Bursaspor eski yönetim lideri Emin Adanur ve sohbet odasını yürütecek olan Enbiya Topal olacak. Başka konuşmacı kabul edilmeyecek. Sadece iki kişi üzerinden konuşma ilerleyecek ve Bursaspor'daki bu transfer yasağı cezasının ardındakiler, bilinmeyenler, geçmiş dönemdeki dosyaların hepsini Emin Adanur bu akşam açıklayacak değerli izleyenler. O yüzden saat 9.30'da herkesin gözü kulağı bu açıklamada olsun. Bizler de enbursa.com olarak tüm açıklamaları ve detayları sizlere aktaracağız. Bir kez daha hatırlatalım. Bursaspor Ankaraspor'la deplasmanda karşılaştı ve Bursa'ya 1-1 eşitlikle dönüyor. Yeşil Beyazlılar bu maç sonunda deplasmandaki ilk puanını kazandı. Sahada genç oyuncular hem ilk yarı hem de ikinci yarı geçmiş haftalardaki maçlara nazaran daha iyi ve daha etkili bir performans ortaya koydular. Bunu belirtebiliriz ve de şu noktaya da değinmek gerekiyor.
Etimesgut Atatürk Stadı'nda neredeyse Ankaraspor taraftarı hiç yoktu diyebiliriz. Ankaraspor'a ayrılan tribünler çok boştu. Sadece protokol, kulüp başkanları ve kulüp nezdindeki kişiler yer aldı diyebiliriz. Sadece bir avuç Ankaraspor taraftarı bu maça ilgi gösterdi diyebiliriz. Bursaspor taraftarı ise Bursa'dan kalkıp kendilerine ayrılan 1750 kişi kapasiteli deplasman tribününü tamamen doldurdular ve Etimesgut Atatürk Belediye Stadyumunu tamamen Bursaspor taraftarları inletti diyebiliriz. Burada da Bursaspor taraftarı farkını ortaya koydu ve takımların nerede olursa olsun onları her zaman sonuna kadar destekleyeceklerini de göstermiş oldu. Bir hatırlatma daha yapalım. Maç sırasında devam ederken Bursaspor Kulübü'nden gelen o şok edici kararla birlikte Bursaspor'a 2 dönem transfer yasağı geldiği açıklandı. Bunun sadece geçmiş dönemki oyunculardan Tim Matavz, Ofosu, Luka Çapan ve Namık Alaskarov dosyalarından kaynaklı olduğu açıklandı. Geçmiş dönemdeki dosyalar açıklanmadı. Bunun üzerine eski dönem ekip lideri, yönetim lideri Emin Adanur'un da tepkisi oldu ve bu akşam kendisine yapılan bu iddia edilen algı operasyonunu tüm detaylarını açıklayacak. Saat 21.30'da Twitter'da canlı sohbet odasında Enbiya Topal'ın sohbet odasına katılacak ve tüm merak edilenleri en açıklığıyla açıklayacak ve Bursaspor taraftarının soruları da kafasındaki sorularda yanıt bulacak. Hepimiz merak ediyoruz bu akşam o canlı yayın sohbet odasında neler konuşulacak acaba? Taraflar ne açıklamalar yapacak? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Bizim şimdi Etimesgut Belediyesi Atatürk Stadı'ndan aktaracaklarımız bu kadar diyelim değerli izleyenler. Bursaspor Lig'in 8. haftasında pazar günü iç sahada Bursa Büyükşehir Belediye Stadyumu'nda Tarsus İdman Yurdu'nu konuk edecek. Yine orada olacağız. Yine Bursaspor'un nabzını tutmaya devam edeceğiz. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Herkese iyi akşamlar.